Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Dragon City oynayacağız. Çok zevkli, değişik bir oyun. Şimdi böyle hadipat, hadipatlarımız var. Mesela su hadipatında su şeyimiz var. Neymiş lan, su hadipatı değil, daha güzel bir isim vardı bunun ya. Üstüne tıklayınca ismini göremiyor muyum? Neyse, sonra birazdan gösteririz. Şunlardan böyle paramızı toplayalım. Çileğimizi toplayalım. Paramız, çileğimiz. Şunları ben kaldırmıştım. Kaldırdığımızda eksi alıyoruz. O yüzden kalkmamışlar. Şuna da şöyle dokunup kaldırdığımızı bakalım. Bayağı kaldırmışız. Neyse. Şimdi oyunun amacı bütün ejderhaları satın alıp ondan sonra ejderhalarımızı birbirleriyle çiftleştirip farklı yumurtalar alıp farklı ejderhalar bulmak ve seviye atlayıp geliştirmek, ejderhalarımızla savaş yapmak filan. Şurada hedefler diyor. Mesela buraya geldim. altıncı ejderhayı dördüncü seviyeye kadar besle. altı ejderhayı dördüncü seviyeye kadar besle. Go. Şimdi burada beslenmemiş ejderha varmış. Yemek gösteren dört. Yemek bitti ya. Abi yemek bitti ya. Yemek sıkıntı burada da. Yemek yetiştir. Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. otuz saniye hazır. beş tane yemek. Başka ne var? Ha bak. Mesela şu ejderhayı görüyorsunuz değil mi? Efsane bir şey ya. Mesela ateş ejderhasıyla su ejderhasını çiftleştirdim. Şu ejderha çıktı. Mesela şu yürüyen var ya. Ona da şu ateşle toprak ejderhasını çiftleştirdim. Yürüyen ateşli ejderha çıktı. Böyle. En son oyunda yumurta almıştım. Yumurtanın gelmesi için böyle bir zaman geçiyor. Nereden geliyorsa, Kars'tan mı getiriyorlar? Nereden getiriyorlar? Nereden geliyorsa zaman geçiyor. Şimdi şu çileğimiz toplanmış. Baştan bir çilek siparişi verelim şuraya. Yumurtamıza tıkladık. Yumurtayı çıkar diyorum. Doğa hatipatı. Doğa hatipatını, hatipatını yerleştir diyor. Doğa ejderhasını satın almış oldum. Tebrikler. Teşekkür ederim. Şu ejderhayı bir geliştirelim. İlerleme ne ilerlemesi? Ha. Tropik ejderha yumurtası satın al. Şimdi tropik ejderha yumurtası satın alalım. Ejderha yumurtasını buradan mı alacağım? Ha, yumurta al. Nerede? Nerede? Volkan ejderhası. Lan hızlı gittin lan, hızlı gittin oğlum, hızlı gittin lan. Tropik nerede ya? Heh. Tropik. yüz şey istiyor. Hayır oğlum ya. Oğlum normal parayla. Heh, burada altın, deniz, doğa, alevli kaya, tipi ejderhası, elektrik ejderhası falan. Ama bana al dedi ejderha satılmıyor ki burada. Go. Ha. Param yok abi, alamam onu ben. Bana al diyorsun da ben onu alamam. Bana ne? Git başkasını aldırttır. Biraz daha çileğimiz çıkmış. Şöyle bir daha basalım. Abi şunu dördüncü seviye mi yapamıyor muyum ya? Besle, yemek yok.
Neyse. Şimdi şu an olan ejderhalarımla gideyim şey yapayım. Şunu da geliştiremiyorum değil mi ya? Of, yemek yok ya. Yemek sıkıntı ya. Vallahi yemek sıkıntı ya. Yemek çok sıkıntı. Çıkmadan önce aslında şeye bassaymışım. Yarım saatlik yemeğe bassaymışım. Demek ki en son çıkarken yapmamışım onu. Toplayayım şunu. Bakın şimdi. otuz dakika hazır yetmiş beş diyor. Buna basıp çıksaymışım şimdi yetmiş beş tane çileğim vardı yani. Ama yok şimdi. Neyse. Lig ikiyi kazan diyor. Lig ikiye gidelim. Takım. V S. Şimdi takıma tıklayalım. Ne varmış? Karışık olan su ateş, tamam. Bunlarla başlayalım. Şu altıncı seviye en soldan başlayalım. Saldır. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Ne lan bu? Aa, etkisi yok diyor. Demek ki güçlü bir ejderha değilmiş. Tipinden korkmayacakmışız. Ben ona daha güzel vurdum. O da bana güzel geçirdi aslında. Ama öldü. <laughs> Zayıf olsa zayıf vuruş yapsam ne olur oğlum, öldü. Alev suya bir şey yapamıyordu herhalde ya. Ha siktir, kritik vuruş yaptı hem de. Neyse suyu seçeyim, su aleve güzel vuruyor. Tek bile atabilirim yani. Su ne? Hadi tek atayım. Kritik iki bin beş yüz tek attım. Aynen. Bence çok mantıklı yani. Şimdi su ateşi kolay söndürebildiği için su ejderhası şey yapabilir yani. Alev ejderhasını kolay yenebilir. Kritik iki. Abi tek attı. Adam full alev ejderhasıyla gelmiş ya. Full yendim. Şu bölüme geçelim. Bunda ne var? Ama değişik ejderhaları neden alıyorlar ya? Toprak ejderhasıysa bir şey yapamaz bana. Aynen. Alevli oklar. Zayıf. Aa, alevliye alevli vurmayacaktık ya. Alevliye su şey yapacaktık ya. Oğlum bana niye vuramıyor lan bu enayi? Sert vuruş. <laughs> Hiç canım, hiç canım ölmeden adamı yendim. Abi bana bir şey yapamaz. Ezik bu, bana bir şey yapamaz. Aynen. Ben biliyorum sana bana bir şey yapamayacağını biliyorum. Hadi bir kritikte de şunlarla uğraşmayalım ya. Bu sefer vurabilir. Çok etkisi yok oldu. Allah Allah. Baştan beri vuramıyor ya. Burada karşına aldığınız ejderha çok önemli. Mesela benim tipsiz ateşlere çok güzel vuruyor. Bak şimdi bunu izleyin bak ne güzel vuracak. Bak şimdi. Alevli oklar değil, sert vuruş değil. Aa, su ejderham olsaydı çok güzel vururdu ya. Neyse ölürsem su ejderhası ağlatır zaten. Bak öldüm. Bak, su ejderhamı alıyorum. Tek atacağım bak. Aa, gerçekten canım demin canını indirmişti değil mi? Tek atmam normal.
Su aleve güzel vuruyor. Alev toprağa güzel vuruyor. Öyle şeyleri var. Gidelim şimdi. Neymiş? İlk şeyimiz toprakmış. Toprak bana zor vurur. Sen vuramazsın. Şimdi toprağa yumruk atalım. Sert vurur. yedi yüz doksan üç. Az bir şeyler vursaymış tek yiyecekmiş ya. Uğraştı bizi boşuna boşuna. Mekan da güzel ama. Ya aslında savaş kısmı pek etkileyici değil ama şey mi ki hoşuma gitti böyle, nasıl diyeyim. Hiç savaş hakkın kalmadı lütfen beş dakika bilmem. Ha doğru, üç savaş arda yapıyorduk. Böyle ejderhaları kendi geliştirip kendinizin şey yapması falan güzel. Nasıl diyeyim size? Ejderhayı kendiniz yetiştiriyorsunuz. Mesela şimdi ben bu ejderhaya gidip bununla çiftleştirsem, şu ikisini çiftleştirsem ne çıkar diye merak ediyorum yani. Güzel oyun böyle. Her şeyi istediğiniz ejderha istediğinizde çiftleşiyor. Sadece çiftleşmiş de çıkmış olan çiftleşmiş de çıkmış olanla çiftleşemiyor. Mesela şimdi bu alev ejderhası bununla çiftleşmiyor. Sen gerçi bu bunun oğlu oldu lan, nasıl çiftleşsin? Neyse arkadaşlar. Bu oyunda böyle güzel bir oyun. Oyunu beğendiyseniz, videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bay bay. Şöyle dur lan, şuraya değil çapraz gel ha. Oo bayağı yaptım, bayağı yaptım, bayağı yaptım. Şimdi eşekleri alalım. Hop yine bayağı yaptım lan. Yine bayağı yaptım ha. Şuradan çapraz gelip şuraya geleyim insem ha. Dur oraya gelme, buraya gel. Of efsane. Vallahi efsane. Karşıya geçmiyor. Karşıya geçmiyorsa şöyle, şöyle, şöyle.